Ve T R T'ye Azerbaycan'dan bir ödül daha efendim. Kafkas Medya Birliği T R T Avaz'da yayınlanan yedinci Gün programını ödüle layık gördü.
Yayıncılıkta bir dünya markası olan T R T, uluslararası alanda doğru ve ilkeli programlarıyla takdiri görüyor. T R T'nin ilgiyle izlendiği yayın coğrafyalarından biri de Azerbaycan. T R T, zengin içerik ve Türk dünyasına yönelik kanallarıyla Azerbaycan izleyicisinin de gönlünü kazanmış durumda.
Denizle toprak yalnız onda ermiş visale.
Türk dünyasının televizyonu T R T Avaz da Azerbaycan'da geniş bir izleyici kitlesine sahip.
Ve bunun ben
T R T Avaz'da yayınlanan ve Kafkasya ile dünya gündemini buluşturan yedinci Gün programı Kafkas Medya Birliği'nce ödüle layık görüldü.
Versinlər. Ki, Azərbaycan və Türkiyənin e, gücləndiyini görürlər.
Biz T R T Bakü Temsilciliği olarak burada e, kardeş ülkenin sesini tüm dünyaya duyurmak için bulunuyoruz. Ve bu tarz ödüller de bunu başardığımızın bir göstergesi aslında. O yüzden çok önemli bizim için.
T R T Bakü temsilciliğince hazırlanan ve pazar günleri Türkiye saatiyle on beş yirmide yayınlanan yedinci Gün programında Selim Toprak moderatörlüğünde Azerbaycan ve Türkiye'yi ilgilendiren güncel konular ele alınıyor.
Kafkasya Stratejik Araştırmalar Merkezi Araz Aslanlı'yla birlikte değerlendirdik. Haftaya yedinci günde tekrar buluşmak üzere.